Kabızlığın tedavisi çok önemlidir ama tedaviye geçmeden önce kabızlığın tipini çok iyi ayırt etmemiz gerek. Aslında bazı bitki çayları kabızlığı çözer ve iyi gelir. Evet, yapmalıyız. Özellikle yürümek kabızlığın çözülmesinde çok yardımcıdır. Ben Profesör Doktor Orhan Tarçın, gastroenteroloji uzmanıyım. Bugün size kabızlık konusunu anlatacağım. Kabızlık ülkemizde çok önemli bir sorundur. Yaklaşık olarak %20 bireyde gözükür. Ama kabızlığın tarifi önemlidir. Herkes kabızlık şikayeti olarak farklı şeyleri belirtebilir. Ama biz kabızlığı 3 şekilde tarif ediyoruz. Bir tanesi dışkılamanın sıklığının azalmasıdır. Yani hasta her gün tuvalete çıkarken 2 günde bir, 3 günde bir, 4 günde bir, 5 günde bir çıkmaya başlar. Bazen 10 günde bir çıkmaya başlar. İşte bu kabızlıktır. İkinci olarak kişi ıkınarak tuvalete çıkmaya başlar. Yani ıkınır, zorla çıkar. Bu da kabızlıktır. Üçüncüsü dışkının kıvamında sertleşme vardır. Keçi pisliği gibi, dışkısı gibi küçük, tane tanedir ve kişi bunu çıkartmakta zorlanır. İşte bu üç durumda kabızlık vardır deriz. Tabii kabızlığı yapan iki grup hastalık vardır. Bir tanesi organik hastalıklar. Yani dışkının bağırsakta ilerlemesini engelleyen bazı durumlar vardır. Örneğin kalın bağırsak kanseri. Kalın bağırsak kanseri bağırsağın iç kısmını daraltır ve dışkı oradan geçemeyince geriye vurur ve kabızlık ortaya çıkar. Boşalma güçlüğü olur. Veya darlıklar olur. Ama bunun haricinde bazı endokrin hastalıklar da kabızlık yapar. Örneğin kişide tiroid hormon bozukluğu var ise, yani guatr var ise işte o durumda mide bağırsak hareketleri yavaşlar, giderek tembelleşir. Tembelleştiği zaman dışkı zor ilerletilir. İşte zor ilerletilince o zaman dışkılamanın sıklığında azalma olacaktır. Kişi 3-4 günde bir dışarıya çıkacaktır. Onun için biz kabızlı olan kişilerde mutlaka ve mutlaka tiroid hormonlarını ölçmeliyiz. Ama başka bir durum daha var. Kalsiyum. Kalsiyum metabolizması bozulunca bir de buna potasyum da dahildir. İşte o zaman da kabızlık ortaya çıkar. Onun için biz kabızlığı olan kişilerde tiroid hormonlarını ölçeriz, kalsiyumu ölçeriz. Tabii kabızlığı yapan diğer hastalıkları da araştırırız. Ne gibi? Mesela organik sebeplerden bir tanesi de Parkinson hastalığının olması veya demans dediğimiz beyinde dejenerasyonun olmasıdır. Beyinde dejenerasyon olunca Bağırsakları çalıştıran hücrelerde deformasyon olunca bağırsak hareketlerinde doğal olarak azalma olur. Ama başka bir durum vardır, işte o çok sıkıntılıdır. Özellikle biz trafik kazalarından sonra görürüz veya düşmelerden, yaralanmalardan sonra omurgada harabiyet olur. Omurgada harabiyet olduğu zaman o zaman omurgadan çıkıp bağırsaklara ilerleyen sinirlerde kesilmeler olur. İşte o durumda da kabızlık ortaya çıkar. Sonuçta bunlar kabızlığın organik sebepleridir. Ama bizi en çok uğraştıran sebeplerden teki de fonksiyonel dediğimiz kabızlık. Yani altta organik bir sebep bulamayız. İşte bu bizi gerçekten üzer, yorar ve hayatımızı etkiler. Fonksiyonel kabızlıkta, yani altta organik bir neden bulamadığımız kabızlıkta 3 ayrı durum vardır. Bir tanesinde kalın bağırsağın taşıma zamanı normaldir. Normal transit, normal taşıma tipi kabızlık deriz. Ama başka bir kabızlık tipi vardır. Yavaş transit, slow transit kabızlık. İşte bu bizim başımızın ağrısıdır. Buna kepekli gıdalar, posalı gıdalar var verseniz bile ters teper. Fakat kabızlığın çok ilginç olduğu başka bir tipi vardır. Üçüncü tipi, biz ona dışkılama bozukluğu deriz. Burada dışkı yukarıdan hemen kalın bağırsağın sonuna doğru kısa bir sürede 28-32 saatte gelir. Gelir ama kalın bağırsağın son kısmında bir açı vardır. Kişi ıkındığı zaman o açı düzleşir, dışkı kayar, kapak açılır. Refleks bu. Ikınma esnasında o açı düzleşecek, dışkı kayacak, kapak açılacak. Normal refleks bu. Ama dışkılama tipi veya tıkanma tipi kabızlı olanlarda bu açı ıkınmayla düzleşmez, aksine daha da kapanır. Daha da kapanınca ancak küçük bir dışkı parçası geçer. Keçi dışkısı gibi küçük top top dışkılar aşağıya geçer. O da alt kapaktan zorlukla aşağıya düşer. İşte bu dışkılama tipi kabızlıkta, dışkılama güçlüğünün olduğu kabızlıkta tedavi diğer kabızlık tiplerinden farklıdır. Laksatif dediğimiz kabızlık giderici ilaçları versek de bu çıkış tipi dışkılama problemi olan durumda maalesef bunların çok etkisi yoktur. Biz o durumda makata özel bir cihaz yerleştirip bu refleksi düzeltmeye çalışırız. Olmazsa da gerekirse botoks enjeksiyonu yaparız. Kabızlığın tedavisi çok önemlidir ama tedaviye geçmeden önce kabızlığın tipini çok iyi ayırt etmemiz gerek. Organik bir sebep varsa onun tedavi edilmesi gerek. Ama organik sebep yoksa fonksiyonel dediğimiz kabızlıkta bu bahsetmiş olduğumuz 3 tipin hangisine giriyor onu ayırt etmek için özel kabızlık testleri vardır. Bunlar çok spesifik özelleşmiş testlerdir ve onlar yapılmalıdır. Çünkü kabızlıkta tedavide bize yol gösterecektir.
Şimdi kabızlığın tedavisinde ne yapmalıyız? Bir kere öncesinde özel, genel önlemler vardır. Bunları almalıyız. Eğer ki bir kişinin kabızlığı varsa biz kendisine öncelikle deriz ki her sabah tuvalete gidin ve tuvalete gitmeden önce 2 bardak su için, öyle tuvalete gidin ve oturun deriz. Oturduktan sonra bir elini göğsüne, bir elini de karnına koymasını isteriz ve diyafram çalışmasını isteriz. Yani deriz ki göğüsteki eliniz nefes alırken hiç hareket etmeyecek ama karındaki eliniz öne arkaya gidip gelecek. O şekilde nefes alacaksınız deriz. Çünkü bu şekilde nefes alınca bağırsakların hareketlerinde bir artış olur ve düzenli bir şekilde karın içi basıncı artar, azalır, artar, azalır ve bağırsaklarda hareket etme ihtiyacı hisseder. Ama siz bunun yerine böyle derin derin diyafram nefesi almak yerine tutup ıkınırsanız işte o biraz evvel bahsetmiş olduğum açı kapanır ve dışkılama bozukluğu giderek artar. Onun için ıkınmamak gerekir. Bir de genelde alafranga tuvaletler kullanıldığı için mutlaka 15-20 santimetrelik bloklar yerleştirin deriz alafranga tuvaletlerde ayaklarınızın altına. Çünkü bu durumda dışkılama açısı daha doğru olacaktır. Şimdi bunu yaptıktan sonra yani 2 bardak su içiyoruz. Her sabah tuvalete gidip bu dışkılama refleksini çalıştıran manevraları yapıyoruz. Ama arkasından diyet önlemlerine dikkat ediyoruz. 1. Bol su içiyoruz. 2. Öğlen 3-4 kayısı yiyoruz. Akşam 2-3 kayısı yiyoruz. Bol kuru erik yiyoruz çünkü bunlar suyu çeker, bağırsakta büyür, kitle oluşturur ve bağırsak bunları ilerletme ihtiyacı hisseder. Bunun haricinde kilo vermek ve egzersiz yapmak çok önemli. Her adımımızı attığımızda, yere vurduğumuzda bu bağırsaklara giden bir uyarandır, stimulustur ve bağırsak bunu algılayarak çalışmaya başlayacaktır. Eğer ki bu genel önlemleri yaptık ama kabızlığı çözemedik, o zaman çok doğal olan bazı ilaçlara geçeriz. Çünkü kabızlıkta bir ilaç alıp kabızlığı düzeltmek mümkün değildir. Uzun süreli alışkanlıklar gerektirir bu kabızlığı düzeltmek için. Alışkanlıklarımızı düzeltmemiz, hayatımızı modifiye etmemiz, yani yeni baştan düzeltmemiz gerekir. Ne yapacağız? Tencere yemekleri yiyeceğiz. Her gün pide, börek, kebap yediğimiz zaman, bu kadar bir pide, pizzayı yediğiniz zaman bağırsaklara şu kadar posa gider, çok az. İşte o zaman bağırsak bunu algılayamaz ve içinde ilerletecek bir gıda olmadığını düşünerek bekletir daha fazla gıda gelene kadar. Ama siz bunun yerine ıspanak, pırasa, lahana, enginar, mercimek, fasulye, nohut yerseniz bunlar az miktarda alındığında bile içine su çekeceği için bağırsakta kitle duygusu oluşturur, gerilme duygusu oluşturur ve bağırsak içinde bunu hissedince ilerletici hareketlerini başlatır. Tabii Burada gıdalar çok önemli demiştik. Biz aldığımız kepek miktarını, posayı arttırmak zorundayız. Eğer ki batı tipi beslenirseniz günde alacağınız posa, lif miktarı günde 5-6 gramdır. Ama siz tencere yemeği yerseniz alacağınız posa 20-25 grama çıkar ve her kabızlığı olan hasta günde 20-25 gram posa almak zorundadır. Onun haricinde doktorunuzun size vereceği çok doğal olan yavaş yavaş kabızlığınızı yoluna koyacak ilaçlar vardır. Her gün sabah ondan alırsınız. 3-5 günde düzeltmez, 15-20 günde düzeltir. Ama o anda sıkıntınız olursa gece kullanacağınız kapsüller ve tabletler de verir. Onlar akşam aldığınız zaman bir tane sabah 6'da 7'de dışarıya çıkmanıza yardımcı olur. Ama kendi başınıza ilaçlar kullanmayınız, kabızlıkla ilgili yarardan çok zarar verebilir. Şimdi sıra kabızlıkla ilgili olarak sizden gelen sorulara geldi. Aslında bazı bitki çayları kabızlığı çözer ve iyi gelir. Ama biz bunların kullanılmasını istemeyiz. Çünkü bu bitki çaylarından özellikle sinameki ya tek başına alınır ya da diğer bitki çaylarıyla karıştırılarak kullanılır. Bağırsağın iç yüzünde abrazyon yapar ve bağırsağın en iç tabakasındaki hücreleri öldürür. Apoptoz dediğimiz bir şey yapar ve biz şunu fark ettik ki zamanla bu hücre ölümü zamanla kansere dönebiliyor. Yani sonuçta bizim çok basit olarak gördüğümüz sinameki ileride oldukça kötü durumlara neden olabilir. Kabızlığın iki tipi vardır. Akut kabızlık ve kronik kabızlık. 3 haftadan fazla devam eden kabızlıklar kroniktir ve mutlaka doktora gitmeyi gerektirir. Ama eğer ki akut kabızlık çok şiddetli ise, bağırsakta tıkanma bulguları varsa, beraberinde bulantı ve kusmayı da getiriyorsa, hatta kanama da varsa ağızdan veya makattan, kişi hemen doktora başvurmalıdır. Evet, çay ve kahve tüketimi kabızlığı tetikleyebilir. Buradaki mekanizma çay ve kahvenin vücuttan su atılımını sağlamasıdır. Su miktarı azalınca kabızlıkta artış olur. Ama bazı kişilerde kafein aldıkça bağırsak hareketleri artabilir ve o kişiler yaklaşık onların oranı da %15 civarındadır. Ben kafein aldığım zaman, çay veya kahve içtiğim zaman rahatlıyorum derler. Evet, yapmalıyız. Özellikle yürümek kabızlığın çözülmesinde çok yardımcıdır. Çünkü kişi yürüdüğü zaman her bir adım atışında yere temas ettiğinde mide bağırsakta kasılma hareketleri başlar. Bu çok önemlidir. Aynı zamanda egzersiz yaparsanız kilo verirsiniz. Kilo verdiğiniz zaman da kabızlık hafifler.
Yine egzersiz yapmak, spor yapmak başka bir nedenden dolayı önemlidir. Kabız olarak gelen kişilere deriz ki evet yürüyüşünüzü yapın, ihmal etmeyin. Ama her gün sabah ve akşam sırt üstü yatın ve ayaklarınızı kaldırın deriz yukarıdan aşağıya. Ayaklarınızı kaldırıp indirin. Yani karın kaslarını güçlendirin deriz. Karın kaslarını güçlendirirseniz dışkılama esnasında karın içi basıncını daha rahatlıkla arttırırsınız ve daha kolay boşalabilirsiniz. Şimdi kabızlıkla ilgili evde de yapabileceklerimiz vardır. Bunlardan birincisi lif miktarını arttırmaktır. Yani posalı gıdalar almaktır. En önemlisi tahıllar. Tahıllarda çok posa vardır. Baklagiller, özellikle mercimekte %13 oranında posa vardır, lif vardır ki ıspanakta bile bu oran %9'dur. Yani aldığımız sebze meyve miktarını arttırarak posa alımını arttıracağız. Bunu yaparken yine ıspanak, pırasa, lahana gibi gıdaları arttıracağız. Baklagilleri de arttıracağız. Beraberinde çok su içeceğiz. Bir de evde kepek katabiliriz yoğurda veya kepeği sulandırıp içebiliriz. Bu da çok etkilidir kabızlığın çözülmesinde. Eğer ki bu aldığımız genel önlemlerle veya diyet önlemleriyle evde kabızlığı çözemiyorsak, üstüne de egzersiz hareketi de ekledik yine çözemiyorsak doğrudan doktora başvurmalıyız. Kabızlıkla ilgili bilgiler verdik. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.